Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz kardeşlerim, sayfa otuz birden okuyorum. Sizlere her gün birer uzun mektup yazmak hakkınız var iken, mateessüf üç seneden beri size göndermek için yazdığım bir mektup şimdiye kadar bekliyor. Eski sakomun cebinde duruyor. Demek Risale-i Nur ehli dünya dinsizlerine çok dehşet vermiş ki dünyalarına karışmadığım halde bu tazikatı yapıyorlar her neyse. Sizlere her gün birer uzun mektup yazmak hakkınız var iken, Üstad Hazretleri demek ki anladığı, hissettiği, zevk ettiği ne kadar kutsi manaları varsa onları hep talebeleriyle paylaşmak istiyor, değil mi? Yani niçin Üstad Hazretleri her gün uzun mektup yazmak arzusu var? Selam, kelamdan ibaret değil herhalde Üstad Hazretleri'nin görüşmesi, görüşmek istemesi. Yazdığı mektuplar da demek ki lüzumsuz, o suri bir görüşme değil demek ki. O zaman her gün birer uzun mektup yazmak hakkını varken, yani kendi ruhunda hissettiği manaları kendi ruhuna ortak olacak, onlara iştiyak duyan demek ki talebeleriyle paylaşmak istiyor. Fakat burada çok mühim bir nokta var. Mateessüf, bak bir mektup yazmış, üç senedir o mektubu gönderemiyor. Niye? Evet, o kadar tazikat var. Yani bir mektubu göndermeye fırsat bulamayacak kadar demek bir tecridi var, bir tazikat var üstünde. Mateessüf, üç seneden beri size göndermek için yazdığım bir mektup şimdiye kadar bekliyor. Eski sakomun cebinde duruyor. Demek tazikatın büyüklüğünü gösteriyor. Zaten Üstad Hazretleri Kastamonu'da karakolun karşısında perdeleri yok. Bütün evin içindeki hareketlere dahi karakoldan takip edilebiliyor. Giren çıkanların hepsi görülüyor. Gelen giden olduğunda bir sorgu suale maruz kalıyor. Demek Risale-i Nur ehli dünya dinsizlerine çok dehşet vermiş ki dünyalarına karışmadığım halde bu tazikatı yapıyorlar. Dünyalar karışmıyor. Radyo bile dinlemiyor, değil mi? Üstadın kendi oturduğu yerde radyo dinlenebiliyormuş yani. Değil mi? İlerideki mektuplarda var. Kulak kabarsa dinleyebilir. Ama dinlemiyor, merak etmiyor, sormuyor. Dünyalara hiç karışmıyor.
O zaman radyo az olduğu için sesi dışarı veriyorlar. Böyle çok dinlesinler diye.
Hmm. Evet. Herkes ne yapıyor? <laughs> İşten yerlere toplanıp dinliyor.
Demek dünyalarına karışmadığı halde bu tazikatı yapıyorlar. Niye? Ehli dünya dinsizlerine çok dehşet vermiş Risale-i Nur. O zaman her noktada Risale-i Nur'u demek ki ima etmeye çalışıyorlar. Her neyse, hiç unutamadığım sebatkar ciddi kardeşlerime, hususan ikinci vatanım Barla'daki vefadar sıddıklara pek çok selam ve dua ederim. Binler hasret ve iştiyakla sizleri düşünen ve her yirmi dört saatte belki yüz defa duayla taattür eden ve duanıza muhtaç olan Said Nursi radıyallahu anh. Binler hasret ve iştiyakla sizleri düşünen, her yirmi dört saatte belki yüz defa duayla taattür eden. Yani talebeden kıymetini tam biliyor değil mi? Yani biz en çok sevdiğimiz kişiye günde yüz defa <laughs> dua edemeyiz herhalde. Demek ki yirmi dört saatte belki yüz defa duayla demek talebelerini hatırlıyor. Ve duanıza muhtaç olan Said Nursi. Bismihi Subhanehu. Esselamu Aleyküm. Ey fedakar kardeşlerim! Sizin ile dört beş kelime konuşacağım. Birincisi, bu defaki mektubunuzun verdiği şevk ve sürur ile derim ki, ben hizmet-i Kur'aniye'deki tam sadakat ve gayret ve sebat ve metanetinizi gördükten sonra tam bir istirahat-ı kalp ile mevti ve eceli kabul eder, arkamda siz varsınız yeter diyerek dünyadan sürurla vedaya hazırım. Yani abilerin yazdığı mektup üstada öyle bir şevk vermiş, sürur vermiş. O şevk ve sürurla dünyadan gitse hiç elem, gam hissetmeyecek. Niye? Çünkü onların bütün kuvvetiyle Risale-i Nur'a çalıştıklarını yazdıkları mektuplarında ne yapmış? Anlamış. Risale-i Nur'a bu kadar sahip çıkan, bütün gücüyle kuvvetiyle Risale-i Nur'u demek yazmaya, neşretmeye çalışan talebelerini demek görünce bu üstada demek öyle bir şevk veriyor, öyle bir sürur veriyor. Tam bir istirahat kalp ve mevtle, yani ben dünyada kalsam bu kadar sarılırdım. Böyle sarılan pek çok insanlar var. O zaman istirahat kalple mevti ve eceli kabul eder. Arkamda siz varsınız yeter diyerek dünyadan sürurla vedaya hazırım. Çünkü Üstad Hazretleri bir tek maksat gaye için çalışıyor. Yani kendisi düşünmüyor. Maksat ve gaye tahakkuk ettikten sonra kendisi ha var ha yok. O önemli değil. Değil mi? Onu göstermiş oluyor.
İkincisi, burada Ayetül Kübra'nın birinci tebyizi, Ayetül Kübra'nın birinci defa demek beyaza çekilmesi, temize çekilmesi, yazılması, aynen bir sene sonra oradaki birinci tebyiz gibi Ayetül Kübra'nın namına tevafuku var. İki tevafukun tetabuku tesadüfe havalesi imkansız bir keyfiyet olmakla, kalemi Zülfikar misal zatın kalemiyle otuz üç kelime-i tevhidin tevafukundaki gaybi imzayı cidden tenvir ve tasdik eder. Şimdi Ayet-i Kübra Risalesi yazılmış, bir defa tebyiz ediliyor, temize çekiliyor. O birinci defa temize çekilmesinde birinde ne yapıyor? Tevafuklar var. Ayet-i Kübra. Daha sonra Ayet-i Kübra Risalesi nereye gönderilmiş? Isparta'ya gönderilmiş. Isparta'da Üstad Hazretleri isim söylemiyor ama kalemi Zülfikar misal zat diye söylüyor. Demek ki abilerden birisi. Yani Hafız abi olabilir diye ben anlıyorum da Zülfikar misal kalemi olan bir abi ilk defa almış Risale'yi yazıyor. Onun yazdığı nüshada ne varmış? Yine tevafuk varmış. Yani ilk defa yazılan, Kastamonu'daki yazılan Ayet-i Kübra'da tevafuk olduğu gibi ilk defa demek Isparta'ya gönderildiğinde o yazılan Risale'de de yine tevafuk olması, bu iki tevafukun tetabuku, birbirine mutabık olması, tesadüfe havalesi imkansız bir keyfiyet olmakla. Kalemi Zülfikar misal zatın kalemiyle otuz üç kelime-i tevhidin tevafukundaki gaybi imzayı cidden tenvir ve tasdik eder. Dördüncüsü, ben üç senedir burada her şeyden tecrit edildim. Tahammülsüz tazyik altında bulunduğumdan sizinle muhabere edemedim. Burada emsalsiz bir evham hükmediyor. Mümkün olduğu kadar Eşretü Saat buradan gönderildiğini demeyiniz. Beşinci Şua Risalesi'nin buradan gönderildiğini demeyiniz. Belki onun bir eseridir. Başka yerden elimize geçmiş deyiniz. Yani Beşinci Şua'ya demek ulaşamadıkları halde Üstadı çok tazik ediyorlar. Bir de Beşinci Şua oradan geliyor dense demek ki tazikat daha da şiddetlenecek. Onun için demek ki onun bir eseridir. Başka yerden elimize geçmiş deyiniz. Üstad Hazretleri ihtiyatı da demek ki göstermiş oluyor. Ya da Şefkat Tokatları Risalesi'nde ihtiyatın bazen ifratı oluyor. Bazen tefrit oluyor. İfrat ve tefritten nasıl kurtulabiliriz? Vasata girebiliriz. Onun yolunu Üstadımız gösteriyor. Şefkat Tokatları Risalesi'nde Üstad Hazretleri gelmeyin diyor abilere.
Eğer diyor gelirseniz olur ya, mutlaka gelmeniz lazım olan bir şey varsa birer birer gelin diyor. Üç kişi birleşiyorlar, beraber üstadın yanına geliyorlar. Bak ne yaptı? İhtiyatı çiğnediler. Çıkışlarda da tokat diyorlar. Değil mi? Şefkat tokadı geliyor. Dehşet bir fırtınaya maruz kalıyorlar. Bak bu ifrat. Yanlış yani Cenab-ı Hak da ne yapıyor? İkaz etmiş oluyor. Öbürü de tefrit. İşte kaymakam acaba görür mü, duyar mı? Değil mi? Ondan sonra acaba bir sıkıntı verir mi? Yazdığı risaleleri ne yapıyor? Saklıyor. Ya daha sonra ne yapıyor? Kalem tutan eli kırılıyor. Yani sadece biz hayret ediyoruz ki niçin kırıldı? Yani yazdığı demek ki risaleleri neşretmek noktasında sandığa bırakması, neşretmemesi, değil mi? İhtiyar ediyorum diye hizmeti terk etmesi. Bu da tefrit. O zaman vasatı nedir? Bak, kendi muhafaza değil. Hizmete zarar gelecekse hizmete muhafazası noktasında demek ki tedbir almak. Yani hizmeti terk etmeyecek. Beşinci şua yazmak noktasında terk edilmeyecek. Neşretmek noktasında yine neşret olmayacak. Hatta Üstad Hazretleri filana gönderdik diyor, filana gönderdik diyor. Abdülmecid'e haber gönderdik diyor, oraya göndereceğiz diyor. Bak terk etmiyor. Tedbirli bir tarzda neşroluyor. Ama buradan gönderildiğini söylemeyiniz diyor. Demek ki o zaman kendine bir zarar gelmesini değil, hizmete bir zarar gelmemesi noktasında tedbir almak ihtiyatmış. Evet, şu mektubu da okuyalım. Burada da yirmi beşinci söz okuyoruz ya, yirmi beşinci sözde alakalı bir cümle var. Biraz önce de Ahmet abiyle de paylaştım. Çok hoşuma gidiyor. yirmi beşinci söz için Üstad Hazretleri yirmi beş elmas diyor. yirmi beş elmas verirmiş yani. Acayip bir şey yani. Elmas. Bilmiyorum.
Altın, altın değil ya.
Evet, <laughs> evet abi. Altın ve <laughs> elmas diyor Üstad Hazretleri de. <laughs> Mesela şey için yakut diyor. yirmi dokuzuncu söz için. yirmi dokuz yakut diyor. Yani yakut kıymetli bir taş ama elmasın kıymeti çok farklı yani. Evet. Bismihi men tusebbihu lehu semavati seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Aziz ve vefadar ve fedakar sadık kardeşlerim. Bu defa çok kıymetli ve fevkal memul manevi hediyenizden küçücük üç dört mesele hatırıma geldi. Birincisi, üçüncü Keramet-i Aleviye'de Risalelerde yalnız iki zeyil vardır demesi, Risale şekline girmiş olan zeyillere zeyil diyor. Sair zeyiller ise hatimeler, ilaveler, haşiler hükmünde görmüştür. Üçüncü Keramet Aleviye, sekizinci Şua Risalesi. sekizinci Şua'da İmam Ali radıyallahu anh Risale'lere tertip sırasıyla işaret etmiş.
Hangi Risale-i Nur'un hangi numarasında hangi mevzular varsa o mevzudaki ayetlerle dua etmiş. E, iki defa da ba'da demiş. Ba'da buna ek olarak, ilave olarak demek. Demek bir yirmi yedinci mertebede, bir de otuz birinci mertebede. Oysa Risale'de, Risale şeklinde gibi iki tane zeyil var. Bir demek ki yirmi yedinci sözün zeyli nedir? Sahabeler hakkında. Bir de otuz birinci sözün zeyli nedir? Şakk-ı Kamer hakkında. Dolayısıyla yani Risaleler tertip sıra işaret ettiği gibi zeyillerine dahi işaret etmiş. Şu iki yerde tam zeyil olan yerde de o, ila, o ifadeyi kullanmış.
Hatta unutmuştum diyor değil mi?
Evet. Risale-i Nur'da çok zeyiller var ama bunlar da bir Risale şekline girmemiş yani. Haşiyeler konmuş, hatimeler konmuş, ilaveler konmuş ama Risale şeklinde olan iki Risale var. İkincisi, iki Ayet-i Kübra'nın bir de ekberinde hatırıma gelmediği halde ehemmiyetli kısımlarını yirminci mektup ile otuz ikinci söz bana ihtiyaç bırakmayacak derecede beyan ve tercüme ettiklerinden niyet ve vaat ettiğim halde tercümesinde istihdam edilmedim. Bir de ekber. Yani Risale-i Nur bir mürşittir demek, onun da ona münasip bir virdi, virdi ekbermiş. Üstad Hazretleri'nin o virdi ekberin tercümesi istenmiş. Bak niye tercüme etmemiş? Çünkü o virtteki yerler Risale-i Nur'da var. Risale-i Nur dedim dikkatli okumaya, o virtteki cümleleri Risale-i Nur'daki mevzularla anlamaya demek işaret, teşvik var. Demek ekser yerleri yirminci mektup, otuz iki söz gibi demek risalelerle alakadar. Onlar demek bana ihtiyaç bırakmayacak derecede beyan ettikleri için, tercüme ettiklerinden oraya demek ki havale ediyor. Demek sadece yirminci mektup, otuz iki söz değil. Sana oraya dikkat edersek külliyatın çok yerlerde münasebet var. Üçüncüsü, Risale-i Nur'un benden ayrılması ve ben de daire-i tenviriyesinden uzak düştüğümden bu havali ve Eskişehir gibi sair yerleri de onun ehemmiyetli ve lüzumlu bir kısım hakikatlarından hissedar etmek için inayet-i ilahiye yeni yazılıyor gibi tekrar ile o kısım hakikatların fakat letafetli başka tarzlarda izah edilmelerinde adeta ihtiyarım olmadan beni istimal ettiğini bildim, çok şükrettim. Demek Üstad Hazretleri Isparta'dan, Barla'dan Isparta'ya, Isparta'dan Eskişehir hapsine, oradan Kastamonu'ya, Kastamonu'da denize sevk ediyorlar. Giderken ben de külliyatımı alayım da götüreyim diyemiyor. Yanında külliyat yok. Yani biz bir yere giderken ne yapıyoruz? Külliyatımızı alıp gidiyoruz ya. Dolayısıyla Risale-i Nur'un benden ayrılması, Üstad Hazretleri demek Eskişehir hapsinden çıkmıştı. Kastamonu'ya göndermişler. Risale-i Nur'un abi elinde külliyat yok. Risale-i Nur'un benden ayrılması ve ben de daire-i tenviriyesinden uzak düştüğümden.
Bu havali ve Eskişehir gibi sair yerlere de onun ehemmiyetli ve lüzumlu bir kısım hakikatlarına hissedar etmek için inayet ilahiye, Risale-i Nur'un her zaman herkesin muhtaç olduğu hakikatler ne yapılmış? E, tekrar yazdırılmış. Demek Risale-i Nur'da bazı hakikatlara demek tekrarlanması ona ihtiyaç olduğundan dolayı. O da inayet ilahiye yeni yazılıyor gibi tekrarla o kısım hakikatların fakat letafette başka tarzlarda izah edilmelerinde adeta ihtiyarım olmadan beni istimal ettiğini bildim, çok şükrettim. Mesela Kastamonu yazılan risaleleri düşünelim. Üçüncü şua, dördüncü şua, altıncı şua, yedinci şua, değil mi? Ee, onlar ne yapılmış? Ee, Kastamonu'da yazılmış. Yani oradaki hakikatlerin bir kısmı önceden yazılmış. Yedinci şuada hususan daha önce yazılan hakikatler pek çok var. Demek ki o zaman e, o kısım hakikatler fakat letafetli başka tarzlar izah edilmesinde adeta ihtiyarım olmadan beni istimal ettiğini, demek Cenab-ı Hakk'ın istimal ettiğini bildim, çok şükrettim. Bu defa hediyelerinize mukabil elimden gelseydi, yalnız maddi fiyatına göre her bir risaleye on lira. O zaman demek ki on lira çok büyük bir para. on lira, on altın değil mi abi o zaman için? Ve yirmi beşinci söze yirmi beş altın, belki elmas. yirmi beşinci söze yirmi beş tane elmas verirdim diyor Hazretleri. O kadar kıymetli. Ve yirmi dokuzuncu söze yirmi dokuz yakut verirdim. Öyleyse verilmiş gibi kabul ediniz. Kıymet derecesine işaret ediyor. Nasıl ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'daki ayetlerin sevap derecesine işaret ediyor. Hepsinin sevap derecesi aynı değil. Kur'an'ın diyor üçte birisi diyor, Kur'an'ın dörtte birisidir diyor, on defa Kur'an kadardır diyor. Değil mi? Yani Risale-i Nur'un da demek ki bütün risalelerin kıymet derecesi aynı değil yani. <coughs> yirmi beşinci sözde dikkat çekilmiş. Niye? Çünkü yirmi beşinci söz Kur'an'ın anahtarı. Yani Kur'an'ın hakikatlerini anlamaya elimize anahtar veriyor. O cihette çok kıymetli. <coughs> Evet, tevafukta muvaffakiyetli olan kalemi Alevi, kerameti Alevi'ye göze görünür güzel bir delil göstermiş. Yüz bin maşallah. Hüsrev'in çok şirin ve fevkalade yazdığı hastalar lemasıyla Esma-i Sitte leması, yirmi beş lema ile otuz lema, benim nazarımda elmasla yaldızlı yazılan ve onlar kadar uzun iki mektubu sadakat medar hükmünde bana göründü.
Risale-i Nur'a çok ehemmiyetli hizmetlerini gözyaşıyla hatırlattı ve Firdevsi hediyenizdeki Risalelerin harfleri adedince Cenab-ı Erhamür Rahimin sizlere rahmet, bereket, saadet ihsan eylesin. Amin. Yorulmaz ve usanmaz ciddi, samimi Hafız Ali kardeş, tevafukta muvaffakiyetli kalemin ile yazılan İcaz Kur'an'ın ayirinde senin hakkında Allahümme ve fikhu fi hıtmedil Kur'an vel iman olan dua bu defa şüphem kalmadı ki tam kabul olmuş. Demek ki yirmi beş söz yazmış tevafuklu tarzda. Üstad Hazretleri de onun arkasında bu duayı yapmış. Kur'an ve iman hizmetinde muvaffak eyle diye. Demek ki hep muvaffak olmuş. Ömrün sonuna kadar da o tevafuk kalemi hep işlemiş. Umum kardeşlere birer birer selam. Said Nursi radıyallahu anh. Lillahi Fatiha.